Değerli dostlar merhaba, Emre Çimen ben, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun ben iyiyim. Sizler de çok iyisinizdir. Cümleten selamünaleyküm. Bugün ne yaptım biliyor musunuz? Bugün yaptım da dedim ilk deneme videoya çekmeyeyim ama short çektim. Shortlarda atacağım. Gecenin iki nalı çıkmıştı ya arka nalları, onları çaktım. Gel. Gecenin arka nalları şükür olsun. Az daha yukarı kaldırabiliriz. Gecenin arka nalları şükür olsun ben çaktım artık. Bismillah dedim ve başladım. Şimdi e, YouTube için çekmemiştim ama dik dik formatta video çektim. Onları short videosuna yükleyeceğim. Şükürler olsun gerçekten mutlu oldum ve malzemelerim gelmedi. Eski dedemin malzemelerini çatıda bulduğum malzemelerle yaptım bunları. Bu malzemeler bir türlü gelemedi. E, aksilik aksilik üstüne. Ahmet de yoktu burada. İş başa düştü. Dedim çakacağız artık. Bunun kurtarışı yok. Hayrettin hocam geldi yanımda. Sağ olsun da destek verdi ve bunları çaktık. <laughs> Şuna bak ya. Şuna bak. Şey lan ya. Lan. Lan. Lan senin ne yapıyorsun? Lan şuna bir bak ya. Arkadaş ya. Vallahi mutlu oldum. Gerçekten samimi olarak mutlu oldum. Niye? İnsanın kendi işini kendisi yapması kadar güzel bir şey yok bu hayatta. Yani bu hayatta en büyük güzelliklerden biri bence kendi işini kendin yapabiliyor musun? Bu çok güzel bir şey. Kesinlikle. Şimdi geldim bahçeye. Hayvanları yedirdim. Geceyi falan çaktım. Şimdi geceyi de bakayım eğer şey yapabilirsem bir gitme planım var. Gezme planım var. Gezebilirsem gezeceğim. Gezemezsem yarına bırakacağım gezme işini. Ee, şimdi buradaki işlerimi halledeceğim. Burada da işlerim biraz var. Diğer bahçedeki işlerimizde ne oldu? Çiti bugün kesin bitirdiler. Bitiriyorlar yani. Ee, tuğlalar, tuğla ustacıyı arıyoruz. Allah nasip ederse işler böyle öyle veya böyle işe yoluna giriyor. Yoluna da girecek. Şimdi köpeklerimiz burada yatıyor. Dün bir tanesini gönderdim. Şimdi gönderdiğimi de e, bu videoya ekleyeceğim. Yolladım, uğurladım bir tanesini de. Hatta gece çakımını eğer bu videoya dik format ama eğer ekleyebilirsem, yan format yapıp ekleyebilirsem eklerim. İki ayağını tamamıyla kendim çaktım. Şükürler olsun. Şu da Kuzey. Bu dolacan da Kuzey. Artık keçilere, oğlaklara at, atı alışsınlar. Ee, bunlar gerçekten güzel yetiştireceğiz bunları. Bunlar at, at nereye giderse onların peşine gidecek bunlar. Değil mi oğlum? Aferin benim oğluma. Yat kardeşlerim hadi yat. Yat. Şimdi ben diğer işlerimi hallediyorum. Ondan sonra da görüşüyoruz.
Şşş, rahat dur, rahat dur. Rahat dur. Rahat dur. Tamam, tamam. Hay. En tehlikeli durum şu işte.
Hı hı. Hı hı.
Değerli dostlar, selamünaleyküm. Yavrulardan bir tanesi daha gidiyor. Bu yavru da Cevat'ın dedesine gidiyor. Cevat dedesi istedi.
Hı hı.
İstemişti yani. Ona veriyor dişi bir yavru. Dört tane yavru kaldı. İkisi zaten bizimdi. İki tanesi de sahipliğine. Onlar da sahipleri, bir tanesi müsaade istedi. Yerini yaptırıyor. Diğeri de bugün yarın alacak. Ben bunu videoya ekleyeceğim şimdi bir videoya. Yavrulardan dört tane kaldı yani.
Evet.
Hadi bakalım.
Gidelim.
Hadi bahtın açık olsun.
Gıcılık.
Görüşürüz. <laughs>
Gidiyoruz biz.
Güle güle. Evet, nereye gidiyor? Şuraya. Şuradaki ev. Şura ve şura. Oraya gidiyor. Hayırlı olsun. Ahırımızı temizledik çok şükür. Bugün de temizledik. Dılocanlar da burada. Ne yapıyorsunuz hey? He? İyi yeriniz var ama ha. En emniyetli yer bura. Gece Bey de Gece Bey'in ilk çakımını yaptık ya. Adam ya. Hem de arkanallar ya. Oğlum. Afiyet olsun. Ne güzel yiyorsun öyle. Sinekler de gelmeye başladı. Baharla beraber. Tabii rahatsız ediyor hayvanı. İster istemez. Her yer hareket ediyor. Bacaklar, kuyruk, kafa.
Baharın gözüne kurban olayım. Bak çiçekler açacak. Şimdi Ferdi Tayfur'un şarkısı geldi aklıma. Çiçekler açsın, böcekler ölsün. Kırlarda sevgililer el ele. Kasım diyecek abi yine bir şarkı söyledin. Ne yapayım Kasım? Ben de böyleyim. Aha. Aha da bizim uşaklar. Bizim kıza şey taktım. Belli olsun diye kız. Ne oldu kızım? O, oluş da bu. Kuzey, güney. Kuzey, güney. Bu bir tane abimin. Bu da bir tane başka bir abinin. Onlar da biri müsaade istedi. Biri de dedi ki alacağım dedi. Öyle duruyor. Baron da şeyin arkasında, çardağın arkasında. Geliyor benimki. Hep bir hinlik düşünüyor yani, bir şey peşinde. Acaba diyor keçilere mi gitsem sarsam, onları mı ısırsam? Köpeklerin demin yanından geçti biraz önce. Bunlar bir hücum etti ona. Hav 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 diye. İnşallah anası gibi deli olmazlar. Tabi bunları güzel yetiştireceğim. Gece oraya gitme, aferin. Geç. Şu, şu çarçı. Niye korkutuyorsun çocukları? E şunların yanında niye püf etmesen olmuyor mu yani? He? Görün beni ki ben de şeyim. Vallahi baron, baron var ya buraya geliyor ya şimdi ben buradayım diye gelmiyor. Baron bu, bu, bu gece bunların yanına gelince baron direkt saldırıyor buna. Bir oradan ayrıl bakayım, devam et diyor. Şimdi benden oynamak istiyor ama sert oynuyor adam. Bak. Bak. Benden oynamak istiyor. Sanki ben bunun akranıyım ya. Benden sert oynuyor sonra vurup uzatıyor yere ya. Dur. Ağzını an hele. Hayır. Hayır. Oğlum ben senin gibi uşak mıyım? He? He? Senden oynayayım ben. Şikayetçi. Uğra uğraşma çocuklarla. Tut şunu. Kuzey. Kuzey. Uy seni yerim ben. Yaramaz gece. Gece nallar sana birkaç günde gitse kârdır. Sonrasında tekrar nal siparişi geçeceğiz. Nal siparişi ve Bir gelemeyen bir törpümüz var. Ya insanlar çok acayip ya gerçekten. Törpü aldım bir firmadan. Bu tırnak, at için tırnak törpüsü. Adam göndermedi. Göndermedi, on gün bekletti. on gün sonra iptal ettirdi. Sonra başka bir firmadan alıyorum. Bu sefer dedim ki alayım da şey almadan önce sorayım. Sorayım ki mevcut mu elinde, var mı? Sordum, mevcut var, var dedi. Aldım, gelmedi. Hala kargoya verilmedi gözüküyor. Yani insanları öyle mağdur ediyorlar ki. beş gün oldu ya. Kargoya daha verilmedi ya. Yani sormasam elinde var mı diye. Diyeceğim tamam. Dur oğlum. Ne öyle geliyorsun ya, aklımı alacaksın diyor. Şerefsiz ya. Saldırıyor direkt ya. Güya oyun oynuyor. Kaybol şuradan. Kaybol. Başlarım senin oyununa ha. Hey. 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 Koş koş koş, enerjin gitsin, koş. Hadi. Aferin. İçeri girme, gel gel, girme, tamam gel gel. Kuş seni. E ya da gir hadi, ne yaparsan yap. İster gir ister çık, kapı aç. Ne yapıyorsan onu yap, tamam. Ne oldu? Korktun mu benden? He? Dalyan ne oldu? Hadi şimdi yap heriflik bakayım hadi. Hadi. Hadi yap da göreyim şimdi. Hadi bakayım. Senin ağzını anele. Şikayetçi seni. Heh. Şurada güzel otlar var. Orayı otluyor Müjgan.
Keçiler çok titizler. Bir takipçimiz yazdı sağ olsun. Köpeğin de kokusu varsa yemez. Hakikaten de öyle. Yemiyorlar. Müjgan sağdırmıyor kendini. Dün halamla konuştum. Halama da buradan çok sevgilerimi gönderiyorum. Benim bir tane halam var. Dünya güzeli. Halam bir tarafa, ailem bir tarafa. Sülale bir tarafa. Halam var. Dün onunla konuştum. Ondan biz eskiden yaylacılık yaptığımız dönemde, şimdi ondan bir sözleştik, yaylaya gideceğiz. Bizim beraber kaldığımız yer, anılarımızı tekrarlayacağız. O zaman dedi ki, halama danıştım, dedi ki her gün de sağmaya çalış sabah akşam bir bardak, yani bir çay bardağı da olsa sağ ki alışsın, yoksa alışmaz dedi. Uy! Beni yiyecek bu uşak. Ha bu uşak beni yiyecek. Ha bu Kuzey. Kuzey. Baron. Ne yapıyor bu Kuzey oğlum? Yakala şunu Baron. Yakala şunu oğlum. Hı? Baba oğul. Baba oğul. Bundan sonraki şey serüven hep berabersiniz inşallah. Hı. Hı. Aynı babasının ayakları. Babaya en çok benzeyen bu. Babada da o tırnaklardan var. Onda meme yok ha. Sen ne yapıyorsun bıdık? Bugün hava güzeldi. Gece hala dışarı çıkmadı oradan. Akşama doğru yemeklerini hazırlayıp veririz. Ondan sonra bugünü de kapatırız. Gel gel. Gel gez gel. Gel ya. Hadi sen bilirsin. Ve gece bir hışımla çıkar. Baron hemen yavruları korumaya aldı. Ona bir saldırı çekti. Şu anda da şeyde. Yavrular da bu arada alışmış oluyor. İyi olacak alışmaları. Ne oldu Baron?
Gecenin yemeğini hazırladım. Gece bugün kendi girdi içeri ilk defa. Acıktı. Acıkınca da kendi girdi içeri paşam. Afiyet olsun paşam. Müjgan ve Mayıs ve ee, Deniz'in de yemeklerini hazırladım, verdim. Şimdi bir de suyunu vereceğim gecenin. Yavruların da yemeklerini verdim. Baronun yemeğini verdim. Her şey tamam. Yavrulara şimdi bu kemiklerin kıkırdak kısımlarından da vermeye başladım. Bu dişleri falan için iyi olur. Şimdi onlardan kemiriyorlar, böyle bir şeyler ediyorlar kendilerince. Kuzey geldi, bakalım ne yapacak. Kuzey boğazındaki tasmadan güney. Bu kıkırdakları yiyerek hem de dişlerini kaşınmasını önlemiş olurlar. Baronum da yemeğini yiyor. Ye oğlum ye. Ye, aferin sana. Hadi siz artık yerinize koyayım ha. He fıstıklar. Hadi bence koyalım artık. Akşam oluyor. Kamerayı kuralım buraya. O eski malzemelerle bugün gerçekten gecenin e, arka nallarını çakmak beni acayip mest etti, mutlu etti. Bir kere daha e, elimiz yatkın bir şeylere. Babadan gelme herhalde. Elimiz yatkın bir şeylere. Hani bir şeyi bir kere gördüğümde ikincisini deneyebiliyorum. Belki onu kadar yapamasam da ama yapmaya çalışıyorum. Ve sonrasında zaten gelişebilecek olan bir şey. Biz de onu sonradan daha geliştirip daha profesyonel hale getiririz. Ama bugün tek başıma tutarak yapmam. Yani tek kimseye ihtiyacım olmadan. Sağ olsun Hayrettin Hoca buradaydı. Ama ona hani çivi verir misin? İşte şunu verir misin diye dedim. Normalde kovayı yanıma alıp İçerisinden istediğim malzemeyi çekip alabilirim. Ee, tek başıma tuttum. Şimdi tek başına tutmak gerçekten hem daha kolay yapması çalışan için hem de daha rahat bence. Ee, bunu bu şekilde tek başıma öğrenmiş oldum. Yani ilk önce e, köydeki atlardan başlayacaktık ama nasipmiş. Bak demek geceden başlamak nasipmiş. Geceden başladık. Şimdi arka nallarını idareten çaktım. Neden idareten çaktım? Normalde tırnakları da biraz uzamış. Şimdi tırnaklarına bakım yapmam lazım. E'ye bugün anlattığım gibi e, E'ye gelmedi. Henüz onu bekliyorum. Şey E'ye diyorum, özür dilerim. Törpü. Törpü gelmedi. Onu bekliyorum. Geldiği zaman tekrardan bir de nal sipariş vereceğim. Şimdi bu verdiğim pimli nallar hep geniş geliyor. Bunları biz eğdiğimiz zaman da pimleri düşüyor. Şimdi bunun darından isteyeceğim. Eğer varsa e, gecenin ayağına göre, gecenin ayakları daha küçük. Ayağına göre isteyeceğim varsa dört tane de ondan isteyeceğim. Ondan sonra gelip dördünü birden güzelce bakımlarını yapıp bundan sonra Bismillahirrahmanirrahim dedik. Allah'ım utandırmasın. Ee, ne bizim hayvanımıza ne de bu başkasının hayvanına zarar, zarar vermemizi nasip etmesin. Zarar vermek istemeyiz zaten. Ama kendi işimizi kendimiz yapmak çok isteriz. Bu her iş için de geçerli. Bulunmaz da bir nimettir yani gerçekten. Kimseye yani hatta şöyle bir şey var. Hiç kimseden beklenti duymamak lazım. Beklenti duymadığın zaman kazanıyorsun ya. İşte kesinlikle öyle. Yani bu arkadaşlarımızla alakalı bir durumumuz yok. Ahmet'le veya Allah razı olsun. Alo desek çocuk geliyor, ilgileniyor. Bizim sevdiğimiz bir dostumuz, kardeşimiz. Onunla alakalı demiyorum. Sadece e, kendimizin yapmasının daha iyi olduğunu söylemek istiyorum. Ondan dolayı bunları anlatmış oldum. Derenin sesi de müthiş geliyor. Ama şeyde herhalde fazla çıkıyor. Biraz daha bağırmam mı lazım? Bir tane mikrofon aldım bu arada. Uzun. Hani bu e, Roder, Rodeo muydu? Ondan almadım da kablolu bir mikrofon aldım. altı metre kablosu falan var. Bir denemede yaptım. Güzel çıktı şeyi, sesi. Ama o biri çektiğinde kullanabileceğim bir şey. Ya da böyle de kullanabilirim. Onu da bir deneriz. İnşallah. Bu videomuz da buraya kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.